Cumali Usta bir gün oturmuş çayını içerken Amerika'dan geldiği iddia edilen bir Skyline getiriliyor. Hatta bu Skyline'ın rahmetli Paul Walker'ın olduğu söylenince Cumali Usta küfür ediyor ve inanmıyor. Cumali Usta projeyi kabul ediyor ve Skyline'ın restorasyonuna başlıyor. İş bitince deneme sürüşü yapayım diyor ama direksiyonun sağda olduğunu görüyor. Sol elle vites mi atılır, amcamın oğlu diyecekken susuyor ve aracı teslim ediyor.